Merhaba, ben Sıla Öz. Dersler dışında kendi psikolojimizle ve çevremizdeki birçok yorumla savaştığımız bu zorlu sınav sürecinde ben uzun zamandır Copilot'la birlikte ilerliyorum. Copilot'a on birinci sınıfın ikinci döneminde başladım. İlk başladığımda çalışma saatlerim bir iki saatken şu an altı yedi saat. İlk T Y T netlerim ellilerdeyken şu an seksenlerde. Bu artışlar tabii ki sihirli bir değneğin dokunuşuyla ya da birden olmadı. Netlerimin düştüğü, sabit kaldığı dönemler de oldu. Bu süreçte özel ders almadım ya da dershaneye gitmedim. Her deneme sonrası yaptığım deneme analizleriyle önce eksiklerimi buldum. Sonrasında canım danışmanım, canım Gizem ablamla beraber eksiklerime öncelik vererek bir sürü program hazırladık ve hazırlamaya da devam ediyoruz. Programları tamamladıkça artan motivasyonumla beraber hem çalışma saatlerim hem de netlerim arttı. Çalışmaktan pek hoşlanmadığım, konuya ne kadar çalışırsam çalışayım sorularını çözemediğim fizik dersini bile artık yapabiliyorum. Bu inişli çıkışlı süreçte çok çalıştığım haftalar gibi hiç çalışmadığım haftalar da oldu. Gizem ablamın desteğiyle her haftaya daha motive